Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışın özellikle severek tükettiğim ve iyi ki yapmışım dediğim kışlık melemenlik tarifim olacak. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle domateslerimi böyle su doldurmuş olduğum lavabomun içine atıyorum ve tek tek iyice yıkıyorum bu şekilde. Evet, domateslerimi yıkadıktan sonra şimdi biberlerimi yıkıyorum. Ben iki çeşit biber kullandım arkadaşlar. O anda evimde ne varsa onu kullandım. Eğer melemeni acı seviyorsanız size de yarısı acı yarısı tatlı olmak üzere iki çeşit biber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu aşamada yıkamış olduğum biberlerimi kuruladıktan sonra sap kısımlarını kesiyorum ve çekirdek kısımlarından ayırıp küçük küçük doğramaya başlıyorum. Biberlerimi doğrarken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir de daha önceki tariflerimle ilgili yapmış olduğunuz yorumlar, geri dönüşler gerçekten beni çok mutlu ediyor. O yüzden bundan sonraki videomun hangi tarif olmasını istiyorsanız eğer aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biberlerimi doğradıktan sonra şimdi domateslerimi rondodan geçiriyorum. Gördüğünüz gibi domateslerimi asla soymuyorum. Sap kısmını da çıkarmıyorum. Hiç gerek yok. Çünkü bu şekilde yapıldığı zaman domatesler ziyan olmuyor. Evet, ilk defa domateslerimi tencerelere bölmeden tek tencerede yapacağım. Gerçekten böyle çok pratik oluyormuş. Onu fark ettim. Size de büyük tencere içinde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün domateslerimi bu şekilde rondodan geçirdikten sonra tencereme aktardım ve şimdi tenceremi ocağıma alıyorum ve altını yüksek dereceye açıp domateslerimi pişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi domateslerim kaynamaya başladı. Bu aşamada üstünde oluşan köpükleri kesinlikle almıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi sadece köpük değil, domatesin taneleri de yüzeyde.
Bir de önemli nokta, melemeni pişirirken ara ara bu şekilde karıştırmanızı tavsiye ediyorum ki dibine domatesler çökmesin. Çökerse dibini tutar. Ve kaynatma süresini anlamanız için şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi domatesler şu an tencerenin, e, bayağı bir yukarısındaydı. Aşa-, e, kaynaya kaynaya azaldı. Biraz daha azalacak ve, e, bu gördüğünüz kalın görüntü daha ince su sıvımsı görüntüye dönecek. Evet, melemenim kaynarken diğer taraftan da doğramış olduğum biberlerimi bir çay bardağı sıvı yağda bu şekilde kızartıyorum. Ayrı kızartmamdaki sebep, eğer ilk etapta kızartsaydık üzerine de domatesi ekleseydik domates pişene kadar biberler eriyip gidecekti. O yüzden içinde tane tane olmasını istiyorsanız kesinlikle ayrı yerde kızartmanızı ve ocaktan almaya yakın biberleri eklemenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu aşamada gördüğünüz gibi melemenim pişmeye başladı. Gayet güzel fokur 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 diyor. Burası çok önemli. Bu aşamada artık üzerinde oluşan bu çiğ renkteki görünümlü, e, köpüğü alabiliriz. Eğer almazsak melemenimizin ömrü uzun olmaz. Evet, melemenim kaynarken tam bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve diğer taraftan küçük tenceremin içine k-, e, kullanacağım kavanozların kapaklarını kaynatmak üzere kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi melemenimizi tatlandırmaya geçiyoruz. bir yemek kaşığı şeker ve üç yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ilave ediyorum. Şekeri kullanmamızdaki sebep, e, domateslerimizin ekşiliğini kırıyor ve ayrı bir lezzet katıyor. Kaya tuzu da melemenimizin uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Domatesin rengine bakar mısınız? Nasıl güzel, capcanlı görünüyor. E, bunun bu şekilde olmasının sebebi şeker ve sıvı yağdır. Böyle güzel capcanlı bir kırmızıya sahip oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi melemenim kaynadıkça suyunu iyice çekti. Bu aşamada ayrı yerde kızartmış olduğumuz biberlerimizi de ilave ediyoruz. Şimdi biberlerle birlikte bir üç dakika daha kaynatıyorum ve kaynar halde, yani ocağımın altını orta ayara alıp kavanozlarımı doldurmaya geçiyorum. Burası çok önemli. Evet, şimdi kavanozlarımızı doldururken bu aşama gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu noktayı mutlaka atlamamanızı tavsiye ediyorum. Ee, diğer tarafta görüyorsunuz kapaklarım da aynı anda kaynamaya devam ediyor. Aynı zamanda melemenim de kaynıyor. Bu şekilde kavanozlarımı dolduruyorum ve doldururken de mümkünse kepçeden daha büyük bir kap kullanmanızı tavsiye ediyorum. Benim evimde böyle uygun olarak bu vardı. Bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tek seferde büyük kavanoz tamamen doluyor.
Evet, kavanozumu doldurdum. Bu aşamada maşa yardımıyla kaynayan kapağımı alıyorum ve iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kavanozumun ağzını kapatıyorum. Bir de ben huni kullandığım için kavanozlarımın kenarı kesinlikle pis olmadı. Ama olur da kenardan taşar falan olursa kesinlikle kurulamanızı tavsiye ediyorum. Kavanozları her doldurma aşamasında da gördüğünüz gibi her defasında karıştırıyorum. Karıştırarak alıyorum ki dengeli olsun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi melemenlerimi yaptım. Kullandığım domateslerden bu kadar kavanoz çıktı. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane büyük, iki, dört, altı, yedi tane de küçük çıktı. Bu bana kış boyu yeter. Çünkü ben böyle yarım kilolukları iki seferde kullanıyorum. Gerçekten her yıl bu sistemle yaparım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, normalde ben kavanozlarımı kış boyu biriktirirdim ve küçük küçük kullanıyordum. Tek kullanımlık daha güzel, daha rahat oluyor benim için. Ama bu sene çok kışlık hazırladım ve çoğu kişiye de dağıttığım için e, kavun evimde maalesef saklamış olduğum kavanozlarım tükendi. O yüzden yeniden e, kavanoz almak zorunda kaldım. Şöyle gerçekten çok sıcak tutamıyorum. E, kış boyu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir menemen oluyor ve şimdi gördüğünüz gibi kapaklar hala vakumlanma olmadığı için dolgun ve şiş duruyor. Soğuduktan sonra bu kapaklar içine çekecek ve e, daha böyle çukurumsu olacak. O anı da göstereceğim size. Özellikle şuradan göstermek istiyorum. Bakın. Bu ses soğuduktan sonra kesinlikle bu böyle olmuyor. Burası böyle içine çöküyor ve asla böyle havaya kalkmıyor. Güneşin görmediği serin yerde saklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, melemenliklerim soğudu. Şimdi özellikle mavi kapağı göstermek istiyorum. Ee, sıcakken nasıl olduğunu görmüştünüz zaten. Şimdi soğudu ve bakın gayet güzel vakumlandı. Asla ses çıkarmıyor ve aşağı yukarı hareket etmiyor. Buradaki kapaklarım da sıcakken bombeydi. Şimdi dümdüz oldu. Gördüğünüz gibi burada aynı şekilde. Yani püf noktası budur arkadaşlar. İlk etapta kapattığınız zaman kapaklar ya bombe oluyor ya da böyle bir tık böyle esnek bir kapaksa eğer, size de göstermiştim zaten. Kapak aşağı yukarı e, hareket ediyordu. Bakın şimdi asla hareket etmiyor. Gayet güzel vakumlandı. Bu şekilde rahatlıkla iki yıl boyunca rahatlıkla saklayabilirsiniz ama size diyorum ki iki yıl kesinlikle sürmeyecek. Çünkü çok çabuk bitiyor ve çok lezzetli bir melemenlik. Her sene bu şekilde yapıyorum. Size de kesinlikle böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. E, domatesleri soymadığım halde asla içinde kabuk falan yok. E, hiçbir zaman melemende rahatsız etmiyor diyorum ve bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.